Bültenimizi şimdilik noktalıyoruz. Yayınımız Son Moda programıyla devam edecek. Saat başından itibaren günün gelişmelerini yine TGRT Haber'de bulacaksınız.
Merhaba, bugün de yepyeni konu ve konuklarla birlikteyiz. Bir önceki programımızda Türk tekstilini dünyaya tanıtan Adil Işık firmasının katalog çekimini ekranlarınıza getirmiştik. Bu güzel tasarımlar nasıl oluşup vitrinlere geliyor merak ediyor musunuz? Gelin hep birlikte izleyelim.
Yıl 1994. Osman Bey ve Laleli'de Rusya Federasyonu, Bağımsız Devletler Topluluğu ve Orta Doğulu müşterilerinden gördüğü olağanüstü ilgi, Adil Işık'ın bir marka olma serüveninin başlangıç yılı olur. Global ekonominin şekil değiştirmesiyle Türkiye'de kalıcı ve ileriye dönük projelere hayat vermek için harekete geçer ve hayallerini örgütlü perakendecilik yapılanmasında gerçekleştirmeye karar verir. Adil Işık 1994'ten 2000'e Rusya Federasyonu, Çek Cumhuriyeti ve Polonya'ya yaptığı sevkiyatla Osman Bey ve Laleli'de başlayan başarısını sınır ötesine taşır. Türkiye'de ise 2002 yılında 8 mağazalık bir zincire dönüşür. 2002 aynı zamanda Adil Işık mağazalarının ülke dışına açılışının da yılı olur. Rusya Federasyonu'nda açılan mağazalarla Adil Işık uluslararası bir marka olmanın ilk adımlarını atar. Özellikle Rusya Federasyonu'nda birbirini takip eden mağazalarla başarısını kanıtlayan Adil Işık, Rusya'da orta gelir grubundaki kadınların tercih ettiği ve trendleri belirleyen bir marka olur. Adil Işık'ın 2002'de Rusya Federasyonu'nda açılan mağazalarıyla başlayan globalleşme süreci, Bulgaristan ve Letonya'daki mağazalarıyla uluslararası bir başarıya dönüşür. Adil Işık, örgütlü perakendeciliği yalnızca bir mağazalar zinciri olarak görmez. Ana kriter, müşterilerine ürün odaklı sunumu gerçekleştirmek ve onlara mekanla iletişim kurma olanağı yaratmak, tüketicilere keyifli bir alışveriş ve bir yaşam tarzı kazandırmaktır. Adil Işık, yenilikçi tasarımla, dinamizmle ve mekansal çözümlerle detayları yeniden yorumlayarak teknik ve görsel açıdan dünya trendlerini müşterilerine başarıyla sunar. Bu başarı, çağdaş ve modern binalarıyla kentlerde ve alışveriş merkezlerinde mimari bir ayrıcalık da yaratır.
Mimari Tasarım ve Görsel Sanatlar Ofisi, yaratmış olduğu konseptlerini stratejiler doğrultusunda bu standartlara ulaştırmak için büyük bir özenle çalışıyor. Mimari tasarım, mağaza içi görsel düzenleme, reklam çalışmaları, katalog ve diğer tamamlayıcı uygulamalar ortak hedefe odaklanıyor. Bu hedef, Adil Işık mağazalarında mükemmel sonuçlara ve verimliliğe dönüşüyor. Tasarımlarında her yaş grubundan dinamik, çalışan ve özgür kadını hedefleyen Adil Işık, şıklık kadar rahatlığa da önem veriyor. Dişiliği ön plana çıkaran hatlarıyla ışıltılı, dinamik ve 24 saat giyilebilir ürünleri her kadının beğenisine farklı fiyat aralıklarında sunuyor. ADL, Adil Işık ve ADL Jeans markalarıyla her yaş ve gruptaki kadının beğenisini kazanıyor. Adil Işık mağazasına giren her müşteri ürünü denedikten sonra onu almadan mağazadan ayrılmıyor. Bu güven, kullandıkça yine Adil Işık markasından yana bir tercih yaratacak, ürünleri ve hizmeti geliştiren titiz çalışmaların sonucudur. Adil Işık'ın koymuş olduğu vizyon ve hedefler, tasarımdan üretime, üretimden satışa, 30'un altındaki yaş ortalamasıyla toplam 750 kişilik dinamik, yaratıcı ve genç kadrosunun her bireyi tarafından içtenlikle paylaşılıyor. 2500 kişiye istihdam olanağı sağlayan Adil Işık, başarının insanın yüreğinde olduğuna inanıyor. Adil Işık, 2006 sonunda toplam 100 mağazaya ulaşmak için gerekli potansiyele, inanca ve azme sahip. Bu inanç 2015'te Fusion hedefine ulaşacak. Bu hedef çerçevesinde Adil Işık 2010'da 400 ve 2015'te 1000'in üzerinde mağaza sayısına ulaşmayı planlıyor. Bu vizyon, geçmişten geleceğe uzanan bir gururun kaynağı da oluyor.
Adil Işık, ADL ve ADL Jeans markalarıyla yoluna devam ederken amacı inançla, azimle ve kararlılıkla başlayan bir başarı örneğini ulaşılmaz denilen noktaya ulaştırmak ve bunun mutluluğunu herkesle paylaşmaktır.
It might not be the right time. I might not be the right one. But there's something about us I want to say. 'Cause there's something between us anyway. I might not be the right one. It might not be the right time. But there's something about us I've got to do. Some kind of secret I will share with you. I need you more than anything in my life. I want you more than anything in my life. I'll miss you more than anyone in my life. I love you more than anyone in my life.